Sayın seyirciler, işçi sınıfı da on üç Aralık'ta Silivri'de olacak. Taşeron işçilerin sorunlarının konuşulduğu konferansta ülkenin bağımsızlık mücadelesiyle sınıf mücadelesinin bir olduğu vurgusu yapıldı.
İŞÇİLER de on üç Aralık'ta Silivri Mahkemesi'nin önünde olacak. Ulusal Demokratik İşçi Hareketi, Ankara Kamu Şirketleri İşçileri Derneği ve Halk Dayanışma Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği konferansta taşeron işçilerinin sorunları ve çözüm önerileri tartışıldı. Bağımsızlık mücadelesiyle işçi mücadelesinin bir olduğuna vurgu yapan Aydınlık Gazetesi yazarı Mehmet Akkaya, işçi sınıfının on üç Aralık'ta Silivri'de olması gerektiğini vurguladı.
Şimdi işçi sınıfının önderleri Silivri'de olmak zorunda. Eğer Silivri'ye sahip çıkmıyorsa işçi sınıfı, önümüzdeki günlerde efendim taşeron işçisi, önümüzdeki yıllarda taşeron işçisi şimdi üç milyona mı yaklaşmış? Daha fazla. Ama iki bin on altı yılında işçi sınıfı taşeron sayısında yedi sekiz milyona çıkacak. Eğer Silivri'ye sahip çıkmıyorsa sendikalar, önümüzde şimdi dokuz yüz on dört bin sendikalı işçi var. Efendim üç yıl sonra sendikalı işçi altı yüz bine düşecek.
Eski Yol İş Denetleme Kurulu Başkanı Fahri Yıldırım ise bağımsız bir Türkiye ve işçi sınıfını ayağa kaldırmak için bir cephe kurmak gerektiğini söyledi.
Neoliberal politikalar karşısında sınıf kendi cephesini kurmalıydı ve kendi taleplerini, çalışma hayatını ilgilendiren bütün yasalar ve bütün dönüşüm yasaları karşısında kendi politikalarını geliştirerek siyasete dayatması gerekirken.
ODTÜ öğretim üyesi Haluk Koç ise işçi sınıfının güçlü olmasının tek yolunun örgütlü olmaktan geçtiğini ifade etti.
O zaman güç kazanmanın ikinci yolu örgütlülükten geçiyor. Örgütlü değilseniz ve bireysel özelliklerinizi, kişisel özelliklerinizi geliştirme gibi bir imkanınız da yoksa tek çıkar yol birlikte davranmaktan geçiyor. Bu birlikte davranmak Halk Dayanışma Derneği'nde olur, sendikada olur, dernekte olur, siyasal örgütte olur ama birlikte davranarak çözersiniz.